Hoş geldiniz dostlar, siz izliyorsunuz kendi kanalınız Turkish Car Update. Bugün sizlere geleceğin tarzını taşıyan bir otomobili göstereceğiz. Evet, karşınızda yepyeni iki bin yirmi beş Toyota C H R. Bu öyle bir otomobil ki hem stil sunuyor hem teknoloji hem de yakıt verimliliği. Sizce bu otomobil nasıl, yorumlarda mutlaka bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. iki bin yirmi beş Toyota C H R ile cesur bir tasarım ifadesini, en son hibrit yeniliklerini ve yeni nesil elektrikli seçeneklerini keşfedin. Bu kompakt crossover artık verimli hibrit motorlardan yüksek performanslı tam elektrikli versiyonlara kadar etkileyici bir yelpaze sunuyor. Bu sunumda C H R'nin avantgard dış tasarımını, zarif iç mekanını, gelişmiş güvenlik ve sürücü destek sistemlerini, çeşitli motor seçeneklerini ve küresel pazardaki konumunu inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Dış tasarım. İkinci nesil C H R öne çıkan özellikler. Keskin açılı hatlar ve çift ton boya seçenekleri ile vurgulanan alçak tavan çizgisi. Toyota'nın en son tasarım diline uygun C şekilli L E D farlar. yirmi inçe kadar jant seçeneği ve daha sportif bir görünüm için G R Sport donanımı. İç mekan ve konfor. C H R iç mekanında baz modellerde sekiz inç merkez ekran bulunuyor, üst donanımlarda ise çift on iki nokta üç inç dijital ekranlar yer alıyor. Sürücü odaklı geniş kokpit tasarımı kape tarzı silüet sebebiyle arka diz mesafesi ve görüş alanı sınırlı. G R Sport donanımı özel malzemeler ve daha şık bir ambiyans sunuyor. Güvenlik ve teknoloji. C H R standart olarak Toyota Safety Sense üç nokta sıfır paketi ile geliyor. Uyarlanabilir hız sabitleyici, şerit takip desteği ve çarpışma önleme sistemi gibi özellikler sunuyor. Ayrıca Euro N C A P testlerinden beş yıldız almayı başardı. Motor seçenekleri. iki bin yirmi beş C H R geniş motor yelpazesi sunuyor. Hibrit seçenekler. bir nokta sekiz L hibrit hybrid yüz kırk yaklaşık yüz üç kilowatt güç E C V T şanzıman önden çekiş. iki nokta sıfır L hibrit hybrid iki yüz A W D I yaklaşık yüz kırk beş kilowatt güç E C V T şanzıman ve arka elektrik motoru ile A W D sıfır yüz kilometre h hızlanma sekiz nokta bir S önden çekiş ve yedi nokta dokuz S A W D. Plug-in hibrit P H E V. Plug-in hibrit iki yüz yirmi yaklaşık yüz altmış dört kilowatt güç sıfır yüz kilometre h hızlanma yedi nokta dört S Avrupa pazarında daha yaygın.
Tam elektrikli C H R Plus B E V. Avrupa C H R Plus iki batarya seçeneği elli yedi virgül yedi kilowatt saat yaklaşık dört yüz elli beş kilometre W L T P ve yetmiş yedi kilowatt saat yaklaşık altı yüz kilometre W L T P. Kuzey Amerika C H R B E V çift motorlu A W D sistemi yaklaşık iki yüz elli iki kilowatt güç dört yüz altmış yedi kilometre menzil sıfır altmış mil beş saniye on dört inç dokunmatik ekran kablosuz akıllı telefon bağlantısı ve rejeneratif fren kontrolü. Donanım seviyeleri ve fiyatlar. Birleşik Krallık hibrit versiyonlar bir nokta sekiz hibrit için yaklaşık otuz bir bin altı yüz kırk beş pound başlıyor. Üst seviye P H E V modelleri kırk iki bin pound civarına kadar çıkıyor. Donanım isimleri.